I think the girls with their nails done now.
Evet, selamlar arkadaşlar. yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi dört yama notlarına hoş geldiniz. Bugünkü yamamız güzel, fena değil. Çok harika diyemem içerik olarak ama etkinlikler güzel. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Bugünkü ilk etkinliğimiz dünya çapında hizmetin ikinci yıl dönümü yaşam etkinliklerinin hepsi bir arada etkinliği. Zaten geçen haftalarda aslında bayağı yakın zamanda gelmiş bir etkinliğin benzeri ama işte global olarak kutlama vesaireden dolayı tekrar geliyor. Özetle toplama çiftçilik eğitim etkinliklerinde hotline var. Bir de onun dışında bu, e, köstebeğin çıkma olasılığı iki kat arttırıldı ve tek seferde üçer köstebek çıkıyor. Biliyorsunuz zaten bu toplu geliyor artık bu kategori etkinlikler B D O'ya. Onun dışında etkinlik süresi boyunca on kat daha fazla toplama eşyası elde edebileceğiniz toplama mini oyunun ortaya çıkma ihtimali de iki kat arttı. on iki Haziran'a kadar bu arada bu köstebek de aynı şekilde on iki Haziran'a kadar. Efsanevi rüya atı malzemesi mi gerekiyor diyenler için de Taş Kuyruk At Çiftliği'ndeki malzeme sırası Vapra'ya gidebilirsiniz arkadaşlar. otuz Mayıs ile on iki Haziran arasında gene şey görev geldi. Şu, e, atçılıkla ilgili görevler geldi. Özellikle Teon yapanları zaten çoğunun bildiği görevler diye tahmin ediyorum. Bir de dünya çapında hizmetin ikinci yılı Hot Time kısmında o da on iki Haziran'a kadar yüzde elli yaşam X P arkadaşlar. Yaşam ve binek tabii ki ticaret hariç unutmayın. Onun dışında burada at yakalamaya ilgili taktikleri vermiş. Tabii ki bunları anlatmaya uğraşmayacağız. bin adet kron taşı ve özel giriş ödülleri. otuz Mayıs ile on sekiz Haziran arasında arkadaşlar. Gene giriş ödülleri var. Güzel. Yani giriş ödüllerinin ekstra bir açıklaması olmaz. Giriyorsunuz, her gün ödül alıyorsunuz. Geri kaldıysanız işte hafta sonları ikişer ikişer geliyor vesaire. Buradaki şeylerden işte yenisi aktif olacak. Zaten otuz Mayıs'ta onu girdiğinizde görürsünüz. Yani a-, aksi halde anlatacak bir şey yok. Özellikle bu Şakat'ın gösterişi kutusudur, krondur vesaire çoğunuzun zaten bayağı ihtiyacı olan şeyler diye tahmin ediyorum. Ve son etkinliğimiz dünya çapında ikinci yıl dönümü süslü festival nişanı. Bu işte farklı olan etkinlik normalde gelenden. Haziran iki bin yirmi dört dünya çapında hizmetin ikinci yılının, e, dolduğu aydır. Yaklaşmakta olan festivalin başlangıcını duyurmak için zaten şölen tarihinde önceden anlatmıştık şölen videosu. Onu izlemesi orada bakabilirsiniz. Wax'ın tavsiyesi artı yüz elli ve premium kıyafet kutusu ve benzeri çeşitli ödülleri kaçırmayın. Tabii ki bunlar en yüksek seviye olanlar. Bir de onun dışında bir sürü ödül var. yirmi dokuz Mayıs ila on dokuz Haziran tarihleri arasında arkadaşlar bu etkinliğimiz geçerli. Etkinlik süresi boyunca canavar yok etme, toplam ve balıkçılık aracı süslü festival nişanı elde ediyorsunuz. Ve bunlar envanterinize gelmiyorsa şaşırmayın bu arada. Biliyorsunuz B D O şuraya şey ekledi. <clears throat> Ee, nişan arayüz ekledi. Buradan takip edeceksiniz onu. Yani niye envantere gelmiyor, niye düşüremiyorum demeyin. O büyük ihtimal düşürüyorsunuzdur.
otuz Mayıs ile on sekiz Haziran arasında arkadaşlar bir de e, Y'den bunu alacaksınız. otuz, altmış, doksan ve yüz yirmi dakikada iki, üç, dört, beşer tane alıyorsunuz. Yani her gün toplamda e, kaç oluyor? dokuz artı üç, on iki, on iki, iki daha. Her gün en az on dört tane de alacaksınız. Eğer oyunu iki saat açık tutarsanız ya da oynarsınız bilginize. Elde ettiğiniz bu süslü nişanlığı entegre servet arayüzünden alıyorsunuz. Zaten demin de gösterdik. En güzel bu aile başı bir olan ödüller. Ondan sonra kalanları ne ihtiyacın varsa alabilirsin. Bunlar aile başı üç. Bunlar da güzel ama herkesin mesela de şey düşürme par-, eşya düşürme parçasına ihtiyacı olmayabilir. Zanaatkar daha çok gerektir. Onu alırsınız. Bir de bir dakika. Uh, pardon, kapatamadım. Her aile için o kez düşlem tüyü vesaire var. Bu düşlem tüyünün on x olması güzel. Yani biraz daha denemek isteyenler için iyi olmuş ve daimi takasla bunlar var. Bir dakika. Bu sefer kapatabildim. Bir de etkinlik şaka tutacağı bildiği paket var. İşte bu en son kalanları artık R N G'nize güveniyorsanız kullanabilirsiniz ya da şunlarla bitirebilirsiniz, artık tercih sizin. Bundan da gördüğünüz üzere bunlar çıkıyor. Oranları bildiğim kadarıyla yazmıyor sitede ama çok da önemli olacağını sanmıyorum. Bu e, artık elinizde kalan son nişanları kullanmalık bir yer genelde. Ya da çok kaslıysanız. İnci Dükkanı. İnci Dükkanı'nda yeni bir kupon ve inci kutusu var. Geçen hafta gelen kadar iyi değil ama yani onu anlatacağız zaten. Bunları zaten oyun içinde göstereceğim için hızlı geçiyorum. Adım adım paketi geldi gördüğünüz üzere. Ee, adım adım paketi zaten bir, iki, üç, dört, beş sırayla alıyorsunuz. Genelde Word oluyor sonuna kadar aldığınızda. Sonuna kadar almazsanız onu kendiniz hesaplamanız lazım. Ben almadığım için çok bilmiyorum. Göz alıcı macera paketi var. Bunları oyun için anlatacağız. Gene globale doğrudan hizmet paketi işte. Yardımcı paketi, büyülü e, hayaletçik, demircinin gizli kitabı, karakter değişimi, aile adı değişimi, envanter slotu genişletme. Globale doğrudan hizmetin macera paketi gene şey var bunda da. E, Kron, Zanaatkar ve Loot S C var. Klasik şeyler. Tüm sınıflar için şanlı şudat ve şudat siyah versiyonu geldi. Maceranın önerdiği kombin muhabbeti var. Şöyle oyun içine bakacağız zaten. Geçiyorum. Sale kategorisi hala sale yazıyor. Şu Türkçe yama notlarını bir düzeltemedi. Abi indirim yazacağınız şunda size indirim ya. Bu kadar zor olamaz. Burada indirim yazıyor. Burada hala sale yazıyor. Kaç ay oldu? Hatta kaç yıl oldu ya. Şunu bir düzeltin artık lütfen. Heh, neyse. İç dekorasyon kategorisinde ve klan kategorisinde indirim var arkadaşlar. İç dekorasyonu yüzde elli, klan kategorisinde yüzde otuz indirim var. Global Doğru'da hizmet yaşam paketi de var. Oyun içinde göstereceğiz. Bazı vefa eşyalarının değişiklik bildirimleri de var. Yaklaşan beş Haziran çarşamba bakımı sırası bazı vefa eşyaları değiştirecek haftaya. Değiştirecek eşyaların detaylı içeriği için lütfen aşağıdaki şeylere bakın diyor. Bildirimdeki eşyanın değişebileceğini ve yeni eşyanın da hazırlık aşaması olduğunu dikkate almanızı rica ederiz. Biliyorsunuz B D O arada şey yapıyor, bu vefadaki eşya yeniliyor. Özellikle şölende büyük değişiklikler anons edecekleri için biraz da önceden ayarlayabiliyor. Ondan dolayı vefanızı ya ona göre kullanın ya da işte saklayın demek istiyor. Artık o tercihi kendiniz yapın. Ne ihtiyacınız varsa vefadan Bakın ona kendiniz karar verin. Çünkü herkesin ihtiyacı farklı oluyor burada. Evet, gelelim şimdi gelenler. Öncelikle buradan new diye gözüküyor ama new olan bunlar değil. Bu biraz güncellemeyi unutmuşlar galiba. Şey aslında yeni gelenler şu dördü. Gördüğünüz üzere işte bunda e, şey var. İndirim kuponu var. Nerede o? Heh, şu. yirmi bin A coin'e dört tane bunu alıyorsunuz. Bir de indirim kuponu veriyor. Bence geçen hafta gelen bu dört artı iki ve iki artı bir daha güzel ama işte tercih meselesi, hangisi alacağınızı karar verin. Bu da beş yüz lira kadar devam ediyor. New gözükse de geçen hafta geldi biliyorsunuz. Bu beş artı bir R N G paket şeysi bin yüz inciyi alabiliyorsunuz. Aile başı haftada beş R N G'de güveniyorsanız alabilirsiniz. E, tüm bölgeler maceracıların önerdiği kombin paketleri. Biliyorsunuz bizde de şey olmuştu. E, spesifik karakterlere göre insanlar kombin yapsın vesaire diye etkinlik yapılmıştı. Onda da inci dükkanında satılmıştı vesaire, hatırlıyorsunuz. Şimdi bir de bunun global çapta versiyonu yapmışlar ve gördüğünüz üzere fiyatı da dört yüz sekiz inci artı yedi günlük değerli paket ve kostümleri alabiliyorsunuz şöyle. Onun dışında bir artı bir hizmetçi, bir artı bir Ghostby. Bunları al-, okumayacağım, fiyatı zaten worth oluyor bunlar. Onun dışında Damage de beş yüz P S'ye kadar saklamak için bir artı bir gene. Ee, bir artı bir karakter ismi değiştirme, bir, bir artı bir karakter transfer kuponu iki karakter arasında değiştirmek için biliyorsunuz. bir artı bir on altı envanter, yani on altı on altı envanter paketi ve, e, günlük macera paketi işte Kron artı zanaatkar, e, artı L S C. Tabi bunlardan kaç tane alacağınızı siz seçiyorsunuz. Bunu mu bunu mu ona göre elli dört inci alabilirsiniz. E, burayı söyledik. E, onun dışında altı yüz yirmi üç incilik muhabbeti almayı unutmayın. Geçen hafta anlatmıştık, hatırlıyorsunuz. Unuttuysanız siz de alın. Ben de demin yamadan önce anlatmadan önce hatırladım. Bu geçen hafta gelmişti. O yüzden bunu tekrardan değinmeyeceğim. E, Guild lideri olan arkadaşlar alabilmesi için işte Guild skill'lerini sıfırlamak için üç yüz sekizinciye şey var. Ya da dört yüz doksanıncıya klan ismi de değiştirme alabiliyorsunuz. Onun dışında bu Celestia paketi muhabbeti zaten geçen hafta geldi. Bunları hızlı hızlı gösterip geçiyorum. Zaten inci dükkanı genelde öyle oluyor. İşte depo şeyleri geçen hafta gelenler. Onun dışında Celestia kostümünün tekli versiyonları var. İnci dükkanı sanki bugün bir tık eksik güncellenmiş gibi geldi bana. Allah Allah. Ha, burayı da söyledim. Burayı zaten görmüyoruz. Yani şu step up'lar geldi. Kademe kademe ödül olan. Bunu dediğim gibi yani kendiniz hesaplayın, ben almadığım için çok şey yapmıyorum ama genelde birden beşe kadar aldıysanız bayağı worth oluyordu. Onu kendiniz hesaplayın. Onun dışında sanki indirim kategorisi bir şeyler daha vardı. Sadece bu ikisi mi? Bu ilkte. Ha, bu kadarmış. Okey.
<clears throat> Okey. Bugünkü yamamız bir nokta kırk beş gigabayt arkadaşlar ve ne yazık ki yama notunun çoğu denizcilikle ilgilenenleri kapsayacak bir şey. Denizcilikle ilgilenmiyorsanız ne yazık ki çoğunuzun sıkılacağını biliyorum. Ben de zaten çoğunu anlamıyorum ama özetle gene bir kara taş azaltma fonksiyonu gidildi. altı yedi farklı kara taşla niye uğraşıyoruz? Bir tane yapalım ama bir taneden daha çok kullanılsın vesaire muhabbeti. Zaten diğer kara taşları geldikçe anlamışsınızdır mantığı. Aynısı şimdi okyanusa da geldi. Gemi ekipmanı yükseltme eşyası, karataş türü basitleştirmesi, dalga karataş. Bir dakika. <clears throat> Okyanus kaptanlarının gemi ekipmanlarını yükseltmek için kullanabileceği malzeme eşyası dalga karataş olarak bir tür haline getirilmiştir. Artık türüne göre değil, dalga karataş sayısına göre gemi ekipmanları yükseltilebilecek. Buna bağlı olarak görevler, deniz canavarlarını yok etme veya takas yoluyla elde edilen mevcut eşyalarda dalga karataş olarak alınabilecek ve daha kolay kullanabilecek. Bu gemisini ilk kez geliştiren acemi kaptanların yeşil yapraklı karataş için sürekli olarak artı bir takas ticareti eşyalarını değiştirmek zorunda kalmaları gibi zorlukları ortadan kaldıracak. En önemlisi karak ve panöksiyon ekipman yükseltme malzemesi olan gün batımı karataş daha rahat olacak. Üretim bağlantı noktası işçi göndererek elde edilen yıldız ışığı tozunu önceden biriktirmek veya işçileri atölyeye gönderip gün batımı karataş üretmek zorunda kalmayacaksınız. Şükürler olsun, ben bundan nefret ediyordum. Denizcilikle ilgilenmeyen biri oldum hallerinde. Bu kendi karak gemisini hazırlayan acemi kaptanlara ve zaten üretilmiş karak gemisi daha da yükseltmek için çabalayan kaptanların daha rahat bir şekilde denizcilik yolculuğuna çıkmalarını sağlayacak. Zaten postanıza şöyle bir mektup gelmişti arkadaşlar. Burada da özetle anlatıyor bilginize. O muhabbetlerin hepsi bunlar. Dalga karataşı. Gemi ekipmanı yükseltme eşyası dalga karataşı olarak basitleştirildi. Zaten burada isim var. Dalga karataş karga parası dükkanında on karga parası karşılığında satın alınabilecek şekilde eklendi. Ayrıca dalga karataşının görevi takas, iki üç ticaret eşyası takası ve büyük okyanus canavarını yok etme gibi çeşitli yollarla elde edebilirsiniz. Dalga karataşın kullanılmaya başlanması ile birlikte mevcut soğuk puslu karataş, alevle sarılı karataş ve yıldız pırıltılı kristal artık satılmamaktadır. Eğer zaten yıldız pırıltılı kristale sahipseniz bunun satın alma fiyatı olan yüz karga parası karşılığında satın pardon satabilirsiniz. Gemi ekipmanı yükseltme eşyası. Önceki gemi ekipmanı yükseltme için gerekli eşyalar dalga karataşı ile basitleşti ve ekipmana göre harcanan miktar ayarlandı. Eskiden yeşil kullanıyorsanız onun yerine bir x bundan kullanacaksınız. Alevli sarılıysa onun yerine gene bir x bundan kullanıyorsunuz. Soğuk puslu yerine iki x bundan kullanıyorsunuz. Güneş ışığı kaplı yerine yirmi x bundan kullanacağız. Ay ışığı yerine otuz x bundan kullanacağız ve gün batımı karataş yerine elli x bundan kullanacaksınız artık. Gemi ekipmanı yükseltme için gereken dalga karataşı miktarları da burada zaten yazıyor. Bunu tabii ki okumakla uğraşmayan, merak edenler okuyabilir ya da zaten spesifik gemi kullananlar kendi gemisine bakabilir. Zaten çoğunuzun yani karanın olduğunu tahmin ediyorum. Onlar zaten burada yazıyor.
Mevcut okyanus karataşlarının değişimi. Gemi ekipmanı yükseltme eşyaları dalga karataşı olarak basitleştirildiği için daha önce kullanılan okyanus karataşları silindi ve sahip olunan miktar kadar dalga karataşı verildi. Alevli sarılı, soğuk puslu, güneş ışığı kaplı, ay ışığı buğulu ve gün batımı karataşı artık yok. Deponuza bakarsanız da bulamayacaksınız, şaşırmayın. Gördüğünüz üzere benim de bu depoda bir sürü vardı. Onun seksen yedi tane bunun olmuş mesela. Gibi gibi. Eğer aşağıdaki karataşlara sahipseniz karur aracılığıyla dalga karataşı takabilirsiniz. Bunlar da otomatik değişmeyen, kendiniz isterseniz değiştirebileceğiniz. Gördüğünüz üzere şöyle. Yeşil yapraklı karataş artık kullanılmadığından Ravinia, Rovinia, Revinia isimli N P C'lerde artı bir takas ticareti eşyası yeşil yapraklı karataş özelliği kullanılmayacak şekilde değiştirildi. Yeşil yapraklı karataş dalga karataş olarak basitleştirildi. Çeşitli görevler ve karga parası dükkanında on para aracılığıyla elde edilebilir. Zaten sahip olunan Karga Tüccarlar Birliği takas sertifikaları basitleştirme öncesinde yeşil yapraklı karataş ile takas edilerek N P C dükkanına satılabilir. Artı iki ve artı üç takas ticareti eşyaları yoluyla dalga karataşının elde edilmesi. İlya Adası'ndaki depo sorumlusu Baor aracılığıyla iki ve üç takas ticaret eşyaları gemi ekipmanı yükseltme eşyası ile takas edebileceğiniz eşyalar değişildi. Alevli sarılı karataş iki ve soğuk veya soğuk puslu karataş bir x verip dalga karataşı iki x alıyordunuz. E, pardon. Önceden bunlar elde ediliyordu, artık dalga karataşı iki x elde ediliyor. Artı üçte de alevli sarılı karataş dört veya soğuk puslu karataş alıyordunuz. Artık onun yerine dalga karataşı dört alacaksınız. Okyanus canavarı yok etme yoluyla dalga karataşı elde etmesi. Silinen ganimetler gözlü şunlar silindi. Artık onun yerine direkt şunları atacak şekilde ayarlamalar yapıldı okyanus canavarlarına. Örneğin canavar yok ederek soğuk puslu karataş üç x elde edilebiliyorken artık dalga karataş altı x elde edilebilir. Canavar yok ederek güneş ışığı kaplı karataş bir iki x elde ediliyorken artık dalga karataş yirmi kırk x elde edilebilir. Görev ve takas yoluyla dalga karataşı elde edilmesi. Görev tamamlama ödülü ve takas ani takas yoluyla elde edilen aşağıdaki eşyalar silindi ve belirli bir miktar dalga karataşı elde edecek şekilde değişildi. Ancak Ravinia'nın yaprak yap yalpak notu görevini tamamlama ödülü dalga karataşı on x olarak ayarlandı. Gördüğünüz gibi bunlar silindi. Artık onun yerine bunu alacaksınız. Bir dakika. Bu üsttekiyle aynı değil değil mi? Ha, aynı. Ha, çünkü biri görev ödülü, biri grind zaten tam. Aynı mantık, okey. Diğer şey sandım, yanlış tabloyu mu copy paste yapmışlar. Okay. Gün batımı karataş, dalga karataş. Gemi ekipmanı yükseltme eşyasının dalga karataşına dönüştürmesine bağlı olarak artık gemi parçaları atölyesinde gün batımı karataş üretilmeyecek şekilde değişildi. İlyadası Chirio'nun gemi parçası atölyesi, Nampo Moodle Köyü Büyük gemi parçaları atölyesi aşağıdaki işlem formülüne göre artık karataş üretilmeyecek şekilde değişildi. Alevli sarılı karataş on x artı yıldız pırıltı kristal bir x ile gümüş ışığı kaplı karataş yapılıyordu. Artık öyle bir şey yok. Soğuk puslu karataş on x ve yıldız pırıltılı kristal bir x ay ışığı yapılıyordu. Artık o da yok.
Gün batımı karataş üretilmemesi nedeniyle aşağıdaki üretim bağlantı noktalarında malzeme eşyası olan yıldız ışığı tozu elde edilmeyecek şekilde değiştirildi. Alnaha Adası, Rasid Adası, Timber Adası, Lere Adası ve Dalea İskelesi'nde artık bu hatlar yapılmayacak arkadaşlar, bilginize. Aşağıdaki takas için gerekli eşyalarda değişiklik yapıldı. Eskiden yıldız ışığı tozu yüz ila yüz yirmi arası gerekiyordu. Ödül eşyası gün batımı karataş bir x'li, artık gerekli eşya beş artı beş takas ticareti eşyaları oldu. Ödül eşyası da dalga karataş yirmi olarak değişti. E niye burnum akıyor? Çık oğlum. <clears throat> Yıldız ışığı tozu eşyasının artık kullanılmaması nedeniyle aşağıdaki eşyanın toplu işlem formülündeki gerekli eşya karataş tozu olarak değişildi. Vahşi dalgalar vurmuş kontrplak on x, vahşi deniz canavarı pulu on x, deniz timsahı pulu on x ve karataş tozu bir x olarak ayarlandı. Özenle yapılmış stand on x, e, vahşi deniz canavarı kemiği on x, yıldız ışığı sertleştirici on x ve karataş tozu bir x, dalga izleri taşıyan yapıştırıcı, vahşi deniz canavarı özü on x, yıldız ışığı karıştırıcısı on x ve karataş tozu bir x kullanılıyor. Metin ve gösterimlerin birleştirilmesi, bazı eşyalar ve görev sırasında görüntülenen açıklamalar yukarıdaki değişikliklere göre topluca değiştirildi. Gemi ekipmanı yükseltme eşyalarının basitleştirmesiyle birlikte açılabilir kutularda görünen metinler de değişildi. Ayrıca bu kutu aracılığıyla elde edilen eşya da değişildi. Elde etme oranı ve olasılığı tabii ki miktara göre aynı korundu. Aşağıdaki isimleri aynı olan iki savunma tesisatın merkez pazar fiyatları birbiriyle bağlantılı olacak şekilde iyileştirildi. Danın eldiveni iki tür, Ator'un ayakkabısı iki tür, hasar azaltma değerleri yüksek olan mavi simge savunma tesisatının fiyatlarıyla eşit olacak şekilde değiştirildi. Oo, bak bu sürpriz gelen bir değişim. Ben böyle bir değişimi ne Kore'de ne globalde hatırlamıyorum. Bir anda çat diye getirdiler herhalde tüm dünyadaki. Mantıklı zaten çünkü spesifik build'lara gidenlerin e, eldiveni falan çok aşırı ucuz oluyordu. Millet o eldiven ya da ayakkabısı çok ucuz. Millet onu alıyordu. Sonra hop kendi şeyine çeviriyordu. O biraz gereksiz bir şey oluyordu. Mantıklı olmuş bence. Canavar, Tungrat harabelerinin aralıklarla bazı canavarların yeniden ortaya çıkmama sorunu düzeltildi. Bu zaten Tungrat harabesi yeni hali. Aha. Görev ve bilgi. Sessiz teras görevi yapılırken Gerviş altarı litografının bulunduğu Karnak şelalesine gizlenmiş kadim gerviş izi parlamaya başladı. Hafifçe parlayan kadim gerviş izi zaman geçtikçe daha güçlü ışık yaymaya başlar. Level otuz bir ve üzeri karakter ile Veliye köyündeki İslim Bartel'den kayıp kolye görevinin alınamama sorunu düzeltildi.
Ne? Bir dakika. Aynı şey niye aşağıda yazıyor? Dur. Burada ne yazıyor? Ha, evet. Çeviriyi eksik yapmışlar. Ee, bu görev artık level'a bakılmaksızın Balenos e, şefin hediyesi görevinden sonra yapılabilecek şekilde ayarlanmış. Okey. Kakao, işte bu yüzden sağda İngilizceyi tutuyoruz. Kakao'nun bilgisi Okyanus Çağı beş kategorisinin Yengeç Kıyısı Halkı kategorisine alındı. Medya bölgesindeki ana görevler sırasında aşağıdaki bilgiler elde edilmeyecek şekilde Karuru aracılığıyla bu bilgiler elde edilecek şekilde iyileştirildi. Lanetli sandık bilgisi dünya değiştiren yöntem veya sürpriz kişi görevi tamamlanmış fakat lanetli sandık bilgisine sahip olmayan maceracılar. Kara Güneş Nişanı bilgisi, Kara Güneş Nişanı görevi tamamlanmış fakat Kara Güneş Nişanı bilgisine sahip olmayan maceracılar. Rulupe ile Ulukuta'ya yolculuk görevindeki yönlendirme fonksiyonu da iyileştirildi. Evet, bağlantı noktası ve Fetih Savaşı değişiklikleri. Zaten bunu Global Lab'de şey yapmıştık diye hatırlıyorum. Ya da Kore'de bir yerde hatırlıyorum çünkü. Bağlantı noktası savaşın yeniden düzenlenmesine bağlı olarak ek binaların dayanıklılığı düzenlendi. Şu anda Fetih Savaşı'ndaki ek binaları hızlı bir şekilde yok etmek zor olduğundan D P azaltarak dayanıklılık düzenli. Tabii o kadar cap'leri, muhabbetleri, her şeyi ayarlarsanız böyle olur. Fetih Savaşı ek binanın D P ve maksimum dayanıklılığı aşağıdaki gibi ayarlandı. Tek tek okumayacağım. D P dediği arkadaşlar direkt bu binaların D P oranları. Gördüğünüzde çoğu yüzde on, bazıları yüzde elli ama ne yazık ki, bazıları yüzde yirmi, bazıları hatta altmış yedi. Maksimum dayanıklılık dediği de H P'si arkadaşlar. Hem D P'si hem dayanıklılığı, yani H P'si düşenler bayağı kolay kırılacağını tahmin ediyorum ilerleyen süreçte. Tabii göreceğiz. Hele bir şey olsun da. Bir de hangi cap'e göre hangisi? Çünkü buradaki değişim direkt tüm cap'lere getirilmiş gibi duruyor. Yani tüm e, adını söyle. E, tüm kategorileri ortak gelmiş duruyor ama şöyle de bir şey var. E, şurada Fetih Savaşı ek binaları diyor. Ama burada Annex diyor. Ama Annex dediği burada şöyle bir hata var. Burada da Node var Annexes diyor. Hani İngilizceye mi güveneceğiz, Türkçe'ye mi güveneceğiz, hangisi bilmiyorum. Ben İngilizceye güveniyorum şahsen. Ben bu değişimin Node War odaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü biliyorsun Node War sistemin çoğu değişti. Bağlantı nokta savaşı. O yüzden siz Node varmış gibi kabul edin ama belki Fetih'te de etkilidir. Direkt çeviri hatasıdır. İki tarafta yanlıştır. Hepsine kategorisidir ama bilmiyorum. Ben benim hatırladığım kadarıyla bu Annex dediği şey Node War'daki kalenin adı olduğu için Node War olması lazım. O yüzden hani ona, onu artık sizin yorumunuza bırakıyorum. Benim şahsi yorumum, ben Node War'a geldiğini düşünüyorum bu değişimin. Ve tüm Node War kategorisi olduğu için bazı caplerde bu çok hızlanacak. Bazı caplerde de yani manuel vurmayı çok gereksizce herkes topa abanır belki diye umuyorlar. Bilmiyorum artık.
Serende bölgesinde gerçekleşen bağlantı noktası savaşı sırasında hadi toplanın fonksiyonu ve diriliş bölgeleri arasında Glitch'in adı doğru olarak gösterecek şekilde iyileştirildi. Bağlantı noktası savaşı sona erdiğinde çıkan bildirim mesajı sadece ilgili bağlantı noktası savaşı sunucusunun gönderilecek şekilde, pardon, görüntülenecek şekilde iyileştirildi. Bağlantı noktası savaşı sırasında ilgili sunucudaki tüm maceracılara gösterilen kale durumu kontrol aracına kalenin dayanıklılık senkronize edilerek gösterecek şekilde iyileştirildi. Bağlantı noktası savaşı devam eden bir sunucuya giriş yapıldığında bağlantı noktası savaşı bölgesinde bulunuyorsanız yakındaki bir köye gitmeniz sağlanacak şekilde değiştirildi. İttifak olarak Fetih Savaşı'na katılım hakkı elde etmişken ittifak dağıldığında ittifak lideri klanı Fetih Savaşı'na katılım hakkının silinmemesi sorunu düzeltildi. <laughs> Olaya bak. Fetih Savaşı'nda savunmada başarılı olduğunda kuşatma tarafına yer alan klan ittifakların alabileceği bazı vergi elde etme fonksiyonu silindi. E S C Savaş, bağlantı nokta savaşı, bağlantı nokta savaşı katı butonu daimi olarak gösterecek şekilde değişildi. Arayüz. Savaş alanına girildi. Eşya düşümü artış parşömeni arayüzü otomatik olarak gösterecek şekilde iyileştirildi ve böylece canavar yok etmeyi seven maceracının rahat, daha rahat kolay ne? Maceracının daha kolay algılaması sağlandı. Bu arayüz pasif durumda gösterilir ve maceracı seçimine bağlı olarak aşamalarla aktifleşir. İsterseniz bir gün boyunca gösterilmemesini de engelleyebilirsiniz. Bunu bir dakika denemek istiyorum. Tamam, böyle gitsem açacak mı? Bakayım nerede açacak. Eşya düşümü artış parşömeni arayüzü savaş alanı girildi otomatik olarak gösterecek şekilde düzeltildi. Bu arayüz aşama sıfır pasif durumda gösterir ve L M B ile aşamaları aktif edilir. Tabii ki zaten kapalı başlıyor. Açık başlası çok komik olurdu. Safe'den çıkmak üzereyim şu an. Safe'den çıktım, safe'e girdim. Hadi. Buranın safe zone'u da çok büyük ya. Bilmiyorsanız buranın safe zone'u ta şöyle falan. Şurada bir yerde olması gerek. Bakayım. Aynen. Hemen açılıyor. Okey, güzel. O zaman biliyorsunuz geçen haftalarda demiştim Sparrow'un tahmini doğru çıktı. Ben grind bölgelerine girdiğinde olur gibi düşünmüştüm. O direkt safe'den çıktığı anda diye düşünmüştü. O haklıymış gördüğünüz üzere. Artık safe'den çıktığınız anda otomatik burada çıkıyor arayüz. Ondan sonra açar mısın kapanması size kalmış. Bilginize. Oyun içindeki posta ve mektupla ilgili terimler posta olarak eşitlendi. B tuşuyla açılan posta penceresi adı posta kutusu olarak düzenlendi. Bir tür yükleme ekranı görseli eklendi. Türkçe dillerindeki bazı kelimelerin çevirisi değişti ve eşitlendi. Klan penceresi yer alan pozisyon rütbe olarak değişmiş. Okey. Düzeltme değişiklikler. Aşağıdaki zanaatkarın özel doldurulmuş eşyaları üretiminde Omoa'nın nefesi kullanılarak üretilen formüldeki bitki özü türlerinin açıklamalarında eşleşmemesi sorunu düzeltildi. Şöyle listesi.
Odita Kalesi'ndeki belli bir noktadaki suyun ters yönde akma sorunu düzeltildi. Kale harabeleri bölgesindeki belli bir noktada kale dış duvarının görünmeme sorunu düzeltildi. Öğretici sırasında hızlı atla özelliği kullanarak ekranı genişlettiğinizde maceraya başlanacak bölgeyi seçtikten sonra kamera görüş açısının genişlemiş durumda kalma sorunu düzeltildi. Fujiye Kanyonu'ndaki belli bir noktada yassı taş, kum taşı ve benzeri toplama maddelerinin madencilik yapamama sorunu düzeltildi. Valencia Kalesi bölgesi yakınlarındaki N P C'nin konumu daha doğal olacak şekilde düzeltildi. Yüz aksesuarlarına boya uygulandığında bildirim penceresine gösterilen parça gerçeğe uygun şekilde düzeltildi. Pet'in açlık seviyesi ve açlık göstergesi ile ilgili terimler açlık olarak eşitlendi. Köşk Serazat el işi komodinin eşyası aralıklarla yerleştirilememe sorunu düzeltildi. Köşk Serazat el işi sandalye ve Köşk Serazat el işi komodin gerçek mobilya boyutlarına uygun olarak yerleştirecek şekilde düzeltildi. Kol modu arayüzü kullanırken aşağıdaki düzeltmeler yapıldı. Ekipman yükseltme arayüzünde kron taşı kullan butonuna basıldıktan sonra aşağıya kaydırma yapılan aralıklarla kron taşı kullanım fonksiyonu etkinleşmeme sorunu düzeltildi. Oo, büyükmüş. Eşya açıklamasına agri sözü değerinin gösterilmeme sorunu düzeltildi. Eşya açıklaması agri sözü değerinin gösterilmemesi sorunu... Ha, pardon, bunu okudum. Ayarlar, arayüz ayarları, oyun kolu yatay dikey ekseni tersine çevir açıklama gerçeğe uygun olarak düzeltildi. Vahşi Remastered ekran kalitesinde Tanto düğümlü kamçının sıfır numaralı parçası boyandığında bazı boyaların doğal görünmeme sorunu düzeltildi. Kadın sınıflar Celestia zırhının üç numaralı parçası boyandığında beyaz tonlarındaki boyaların uygulanmama sorunu düzeltildi. Avcı Celestia zırhının sıfır numaralı parçası boyanıp başka bir kıyafetin ayakkabısıyla birlikte giyildiğinde zırhın boya kalitesinin doğal görünmeme sorunu düzeltildi. Klan Ligi'nde sıralama puanının dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz puanın üzerine çıkamama sorunu düzeltildi. Wow, iyi puanmış. Evet arkadaşlar, bu linki tıklamayı ya da benim Twitch kanalıma gelip birleşik şekilde ünlem geri dönen yazmayı unutmayın ve geri dönen ve yeni maceracı özel avantajı bakmayı unutmayın. Biz bunları göremiyoruz, bakamıyoruz yeni veya geri dönen olmadığım için ama siz bakabilirsiniz. Kaçırmayın bunları. Bunlar her zaman güzel şeylerdir. Onun dışında son büyük güncelleme kaçırdıysanız, uzun zaman sonra döndüyseniz gene bu linki tıklamayı ya da Twitch kanalıma e, takip edip ünlem geri dönen yazmayı unutmayın birleşik şekilde ve uzun zamandır gelmiş şekilde özetini hızlıca görebilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşürüz. Videoya like atmayı, yorum atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı, isterseniz sadece iki buçuk T L member olabilirsiniz ve benim kanalımı izlerken adblock kaparsanız çok memnun olacağınız. Zaten ben de reklamları sevmeyen biri olarak bir tıkla reklamların geçici formatta ayarladığımı unutmayın. Başka videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.